Değerli izleyicilerim, aziz kardeşlerim, Allah'ın izni ve lütfu keremiyle Yusuf suresini de bitirdik. Ra'd suresine gelmiş olduk Kur'an-ı Kerim sohbetlerimizde. Bugün inşallah Ra'd suresinin 1, 2, 3, 4. ayetlerini okumuş ve anlamlarını sizinle paylaşmış olacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim, Ra. Tilke ayatul kitab. Vellezî unzile ileyke min rabbikel hakku velakinne ekseren nâsi lâ yu'minûn. Allahu'llezî rafa'as semâvâti bi gayri amedin teravneha sümmestevâ alel arş ve sakhkharaş şemse vel kamer kullun yecri li ecelin müsemmâ yudebbirul emr yufassilul âyâti leallekum bi liqâi rabbikum tuqinûn. Ve huvellezî meddel arda ve ceale fîhâ revâsiye ve enhârâ ve min kulli semerâti ceale fîhâ zevceyn isneyn yuğşil leylen nehâr inne fî zâlike leâyâtin likavmin yetefekkerûn. Sadakallahul azîm. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ra'd suresindeyiz. Ra'd suresi Mekke döneminde inen surelerdendir. 43 ayeti kerimeden oluşmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim, Ra. Evet. Bu kelimelerden, daha doğrusu bu harflerden ibaret olan Elif, Lam, Mim, Ra gibi Kur'an kelimelerine, müteşabih kelimelere bir anlam veremiyoruz. Rabbimiz bunlarla neyi murad ettiğini ancak kendisi ve bunların sırrını verdiği, bildirdiği kullar bilmekte bunların anlamını. Tilke ayatül kitap. İşte Kur'an ayetleri size diyor Yüce Rabbimiz. Allah'ın ayetleri. Evet. Doğruların doğrusu, her şeyin hakikatini bilen, Allah'tan gelen, Allah'ın kitabının ayetleri bunlar. Ona göre dinleyin, ona göre kavrayın ve gereğini yapın. وَالَّذ۪ي اُنْزِلَ اِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ الْحَقِّ. Ey Habibi Muhammed, sana Rabbinden indirilen baştan başa hakikatlardan ibarettir.
Evet, sana ne indiriliyorsa Rabbinden tamamen haktır. وَلَكِنَّ اَكْسَرَ النَّاسِ لَا يُؤْمِنُونَ. Ama insanların ekseriyeti sana indirilen bu ilahi hakikatlara, gerçeklere maalesef inanmazlar. Evet, insanlar hakkı isterler. Hakkı aslında severler. Ama ne hikmetse, ne hikmetse yalana alıştıkları zaman, dolana alıştıkları zaman, yolsuzluklara alıştıkları zaman doğruluktan hoşlanmazlar. Bu yüzden hak ve hakikat anlayışını kaybetmemiş, hak ve hakikata, gerçeklere aşık olma duygusunu yitirmemiş olan insanlar Kur'an ayetlerini anlarlar ve ona hayran kalırlar. Diğerlerin işine gelmez, çünkü onların işi sahtekarlıktır. Hakikati söylerseniz, doğruyu söylerseniz kaçacak delik ararlar. Kur'an karşısında da sahtekarlar kaçacak delik aramışlardır öteden beri. Ancak hakikate aşık olanlar Kur'an'a koşmuşlardır. Allahu lezi rafa semavati bi gayri amet teravneha sümmesteva alel arş ve sahhara şemse vel kamer kullun yecri liyecelin müsemma yudebbirul emr yufassilul ayati leallekum bi liqai rabbikum tuqinun. Ey insanlar, gökleri gördüğünüz gibi direksiz yükselten, sonra arşa hükmeden, belli bir zamana kadar hareket eden, güneşi ve ayı hükmüne boyun eğdiren, işleri yürüten, ayetleri açıklayan sadece Allah'tır. Umulur ki Rabbinize kavuşacağınıza kesin bir bilgiyle inanırsınız. Evet, Rabbimiz bu ayet-i kerimede hepimizin aklına hitap etmiş değerli kardeşlerim. Bakın diyor, ey insanlar, semayı direksiz olarak kim yükseltmiştir? Biz evimizin tavanını yükseltebilmemiz için direkler kullanmaya, duvarlar, destekler kullanmaya mecburuz. Ama Allahu Teala'nın eseri olan gökyüzüne bakınız. Gök tavana bakınız, hiçbir direği yok. Direksiz olarak onu nasıl da orada tutup durmaktadır.
Sonra da Allahu Teala alemi yarattıktan sonra, bütün varlık alemini, yaratılışını bitirdikten sonra arşa istiva etmiş, yani arşa hükmetmiştir ve arş sahibidir. Bütün kainat onun arşının altında, hükmünün altında, onun emriyle yaşamaktadır. Ve sahhara şemse vel kamer. Ayı da güneşi de nasıl emrine almış, hiçbirisi Allah'ın emrinin dışına çıkamıyor. Ay da güneş de, dünya da, diğer gezegenlerde, diğer gök cisimleri de hepsi kendilerine Allah tarafından takdir edilmiş bulunan yörüngelerde, kendine verilen görevlerde şaşmaksızın Allah'a itaat içindeler. Alemlerin, kainatın Allah'a ibadeti de işte budur değerli kardeşlerim. Allah'ın onlara verdiği görevi şaşmadan evet yerine getirmiş olmaları varlıkların ibadeti demektir. Bizim ibadetimiz de yine Allah'ın bize kitabında farz kıldığı ibadetleri yerine getirmemiz, emirlerini tutmamız ve yasaklarından kaçmamızdır. Küllün yecri eceli müsemme. Her birisi kendine mahsus özel çerçevede, özel yörüngede efendim görevlerini yerine getirmekte. Yüdebbirul em. Allah bütün kainatın işini düzenlemekte, yürütmekte. Kainatta hiçbir aksaklık söz konusu olmamakta. Yufassilul ayat. Bütün ayetleri fasıl fasıl, ayrı ayrı önümüze sermekte ki iman edebilelim. Ayetlerine, Allah'ın kudretlerine bakarak Cenab-ı Allah'a gerçek manada bir iman, güçlü bir imana erelim. Ve huvellezî meddel ard. Yine yeryüzünü uzatan, yeryüzünü döşeyen odur. Ve ceale fîhâ ravâsiye ve enhâra. Evet, dileseydi yeryüzünü efendim dağlar olmaksızın, nehirler olmaksızın da döşeyebilirdi. Ama yeryüzünü döşemiş ve dağlar yerleştirmiş ve nehirler dizayn etmiştir. Ne güzel, dağların bize faydaları ne büyük, nehirlerin bize faydaları ne büyüktür. Ve min kulli semerati ceale fiha zevceyn isneyn.
Evet, yeryüzünde bütün meyveleri, bütün yer bitkilerini bitirmiş ve hepsini de çift yaratmıştır. Yugşil leylen neher. Geceyi gündüze nasıl da döşeyi vermiştir. Evet, geceyi gündüze, gündüzü de zamanı geldiğinde gecenin üzerine nasıl örtü vermekte, bürüyü vermektedir. İnne fî zâlike lâyâtin likavmin yetefekkerûn. Tefekkür eden, aklını kullanan insanlar için bütün bunlarda Allah'ın yüce kudretine delalet eden nice deliller söz konusudur. Ve fil ardı kıtaun mütecavirat. Yeryüzünde yan yana bulunan toprak parçaları da mevcuttur. Bunları da Allah dizayn etmiştir. Evet, kıtalar, büyük kıtalar değil mi? Yeryüzüne yerleştirmiş Cenab-ı Allah. Ve cennetun min anabin ve zer'un ve nahilun sinvanun gayru sinvan yuska bimâin vahid. Evet, yeryüzünde yan yana bulunan toprak parçaları, yani büyük karalar, üzüm bağları, bu karalar içinde ekinler, ziraat tarlaları, dallı ve dalsız hurmalıklar, çatallı çatalsız hurmalıklar ve tüm ziraat bitkileri mevcuttur. Hepsi de bir sudan sulanmaktadır. Ama lezzet açısından onları birbirine farklı kılmışızdır diyor Cenab-ı Allah. Aynı topraktan, aynı güneş altında, efendim aynı sudan beslenmekte olmalarına rağmen tatları birbirlerinden çok farklıdır. Bütün bunlarda aklını kullanan bir toplum için gerçekten büyük deliller vardır. İnne fî zâlike le âyât li kavmin ya'kilûn. Evet, demek ki yeryüzünün döşenmesinde, kıtaların hazırlanmasında, kıtalar arasında denizlerin bulunmasında, kara parçaları üzerinde efendim ziraata elverişli arazilerin bulunmasında, bin bir bitkinin efendim meyvelerin ayrı lezzette, ayrı tarzda yaratılmış olmasında, renklerinin, efendim güzelliklerinin, tatlarının farklı olmasında, tek sudan, tek topraktan beslenmelerine rağmen önemli farkların olması, evet, bütün bunlarda Cenab-ı Allah'ın ayetleri vardır. Onun kudretinin delilleri vardır. Kim için? لِكَوْمٍ يَعْقِلُونَ. Evet, aklını çalıştırıp ibret almasını bilenler için. Evet.
Anlayana sivrisinek saz demişler. Anlamayana davul zurna dahi az. Aynen bunun gibi değerli kardeşlerim. Allah bizlere aklımızdan, imanımızdan ve mübarek dinimizden ve şu kutsal kitabımızdan nasip almayı nasip-i müyesser eylesin. Allah'ın selam ve rahmeti sizinle olsun. Hoşça kalın.